Değerli milletvekilleri, şeker fabrikaları 2018 yılında özelleştirildi. Daha sonra Türk Şeker devre dışı bırakıldı. Şeker fiyatlarının belirlenmesi Türk Şeker'den çıktı, özel sektörün insafına kaldı. Siyasi iktidar yaptığı bu yanlışların ağır bedelini şimdi halkımıza ödetiyor. 24 yıl sonra Türkiye ilk defa şeker ithal eder hale geldi. Hem de sıfır gümrükle 400 bin ton şekere milyonlarca dolar harcayarak. Tarıma şaşı bakan Tarım Bakanı şeker ithalatını piyasa fiyatlarını düşürmek için yaptıklarını söylüyor. Yani ihtiyacımız yokmuş. Özrü kabahatinden büyük. Buradan soruyorum. Kiraları %25 oranına dondurduğunuz gibi şeker fiyatlarını da donduruverin, elinizi tutan mı var? Benzin, mazot fiyatlarını da donduruverin, elinizi tutan mı var? Niye bunları dondurmuyorsunuz? Ama yapamazsınız. 24 yıl sonra Türkiye'yi 400 bin ton şeker ithal eder duruma düşürenler hiç mi mahcubiyet duymuyorsunuz? Bu yıl çiftçiyi memnun edecek bir pancar avans fiyatı açıklamadığınız için Türk Şeker'in 8,4 milyon ton pancar üretim kotasının çiftçiler tarafından sadece 7 milyon tonu taahhüt edildi. Bunun anlamı da önümüzdeki yıl, yani bu yıl sonu daha az üretimdir. Yani daha az şeker üreteceğiz. Daha çok şeker ithal edeceğiz. İşte beceriksizliğinin sonucu da Türkiye'nin geldiği nokta. Değerli milletvekilleri, sadece şekerin tadı kaçmakla kalmadı. Vatandaşın da ağzının tadı kaçtı. Tüm gıda maddelerinde bir yılda %100'ün üstünde artış yapıldı. AK Parti iktidarından önce, yani eski Türkiye'de şeker pancarı üretimimiz ekonomimizin yüksek katma değer sağlıyordu. Dünyadaki en kaliteli şeker pancarı üretimi ülkemizdeydi. Pancar üretimimiz destekleniyordu. Halkımız da en kaliteli yerli şekeri uygun fiyata alıyordu. Çiftçimiz de üretenimiz de memnun idi. Ama bugün geldiğimiz nokta maalesef çiftçimizin de mağduriyeti, halkımızın da mağduriyetidir. Değerli milletvekilleri, AK Parti iktidarı olarak yıllardır çiftçimize vermediğiniz desteği tarım ürünlerini ithal ederek yabancı çiftçilere veriyorsunuz. Bir türlü bitmedi ithalat sevdanız. Küresel firmaların çıkarlarını gözetip yıllarca pancara düşük taban fiyatları uyguladınız. Halkımızın nişasta bazlı şekere mahkum ettiniz.
Pancar üretimini maksatlı olarak azalttınız. Nişasta bazlı şeker kullanımını rekor düzeye ulaştırdınız. Vatandaşlarımızın sağlıksız NBŞ'lere mahkum bıraktınız. Bir şekerimiz vardı ağzımızı tatlandırdığımız, onu da halkımıza çok gördünüz. Ağzımızın da milletin ağzının da tadını bozdunuz. Gerçi bozmadığınız bir şey bırakmadınız da şimdi soruyorum size. Ne zaman kendi ülkemizin, kendi çiftçimizin, kendi halkımızın faydasına bir iş yapacaksınız? Bu kürsüden söz veriyoruz. İYİ Parti iktidarında çiftçilerimiz mutlu olacak. Tarım şahlanacak. Halkımız sağlıksız nişasta bazlı şekerden kurtulacak. Yerli üretim artacak. Özelleştirilen şeker fabrikaları kamulaştırılacak. Köylü yeniden milletin efendisi olacak. Her fabrika bir kaledir anlayışı ile üretime öncelik vereceğiz. Üreten nasırlı erleri baş tacı edeceğiz. İyi tarımla bağımıza, bahçemize, tarlamıza, ovalarımıza, besi damlarımıza bolluk ve bereket.